Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber efsanevi çıkartmaya çalışacağız. Zaten hepsi efsanevi galiba, yani kısacası karakter çıkartmaya çalışacağız. Bir sürü gördüğünüz gibi ben bunları zaten biriktiriyordum sırf bu videoyu çekebilmek için. O zaman hemen birincisinden başlıyorum. Başlayalım. Bu arada efsanevi çıkartma taktiği de varmış. Onu da deneriz yani. Eğer efsanevi olmazsak, ama yani efsanevi star hediyesi yazıyor çünkü. Bakalım bunlardan karakter çıkartabilecek miyiz? Hadi. Arkadaşlar ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsi efsaneviymiş. Yanlış söylemişim, pardon. Hemen başlıyoruz. Bu çıktı Max'a, çok iyi. Ben Max çünkü bayağı bir seviyorum. Yıldız gücü. Çok iyi. Bir tane daha hemen açalım. Efsanevi. <gasps> En çok istediğim karakter çıktı. Crow çıktı. Abi şu an abi çok iyi. Crow aşırı istiyordum. Çok iyi şu an. Çok şaşkınım. İnternet de çekmiyor. Hani kaç tane vardı? Beş tane mi ne vardı? Sayamadım. Ama çok iyi. İşte efsanevi. Çıkarsa heyecanlanın. Yani. Hadi lütfen lütfen lütfen. Hadi ya. İnternet olmadığı için arkadaşlar biraz şey oluyor. Hadi çok heyecanlıyım. Ay pardon arkadaşlar. Heh. Tamam, bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hadi başarabiliriz. <gasps> Ya of ya. Neyse. Şey çıktı. Bunu da yeni almıştım zaten. İyi yani kostüm de iyi bana göre. Ama karakter bin kat daha iyi arkadaşlar. Hadi. İnternet çekmiyor ki ama benim şu an Crow geldi ya, şu an havalara uçuyorum. Ve evet arkadaşlar, yine hemen dokunuyorum. Ma ay Edgar'ı çıktı bu sefer. Yıldız gücü yine sert iniş. Çok iyi. Hadi ya. Ama Crow çıktı ya, ben böyle iyice bir heyecanlandım. Gerçekten hiç beklemiyordum Crow'un çıkacağını. Ay yanlış bastım. Ay. İnternet.
Ve evet arkadaşlar, şu an son efsanevi açıyoruz. İnşallah karakter çıkar. Crow çıktı. Ben iyice bir heyecanlandım zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Elimize şey çıktı, yıldız gücüne kör, kör talih diye. Anlamadım ki ben bunu, zehirli saç spreyi falan diyor. Ama yine de beni Crow çok mutlu etti. Sizlerle beraber bir turda Crow oynayalım. Bence. Oh, kıyafete bakın ya, çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, böyle bir kıyafet gelmişti, seviyorsunuz. Crow. Crow. Hadi bakalım. Sen daha güçlendirelim. Şu an aşırı sevindim Crow çıkmasına. Çünkü uzun zamandır istediğim bir karakterdi. Tek hesaplaşmaya gidelim. Bakalım kazanacak mıyız? Bence kazanırız. Arkadaşlar eğer kaybedersek de Crow'un hiçbir suçu yoktur. Hep benden dolayıdır. Çünkü Crow çok iyi bir karakter. Hadi bakalım. Oo. Ben ilk bunu Crow zannetmedim arkadaşlar. Başka bir şey zannettim. Başka bir tane karakter var. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, oyun. Tamam, oyunda bir şey yoktu. Ama bir durun, bu ilk karakter. İlk oynayışım Crow'la. Çünkü Crow'la ilk defa oynuyorum. Aslında ilk defa oynamıyorum. Denemiştim de. Bir tura daha gireceğim. Bu hemen yani. Bu sayılmaz. Sonuçta Crow'la ilk oynayışım. Hadi ya. Ben çok heyecanlıyım dediğim gibi. Çünkü Crow'un çıkmasını hiç beklemiyordum. Ama Crow'un canı çok az ya. Hayır hayır hayır. Hayır, sıkıştırıldım. Ben hesaplaşma oynayamıyorum ki ya. Ama çok kötü sıkıştım. Tamam, bu sefer yapacağım. Tamam, bu sefer yapacağım. Yapacağım. Hemen. Ay, ben tıkladım. Yine Crow'la oynayacağız. Bunları bir açalım. Şimdi ne oynayalım? Knockout oynayalım ki. Çünkü Knockout'ta daha iyi oynadığım için. Hadi bakalım. Crow çıkması çok iyi oldu.
Of, orada çok sessizleşti. Hadi ya. Hadi ya. İnşallah kazanırız. Öldür. Heh. El Primo. Eskiden en sevdiğim karakterdi ama o şey. E, mesela ilk sevdiğim karakter benim El Primo olmuştu. Çünkü yeni yüklediğimde hemen kazandık zaten. Ve bir turu daha güzel. Ben Knockout'ta güzel oynuyorum. Ve gördüğünüz gibi. Ya çok iyi ya. Bir de üçlü üçlü vuruyor. Mükemmel. Ay, şurada birisi var. Heh. Özel gücüne bakalım. Bakamadan öldüm ya. Oo. Aa, biri iki. Çok kötü oldu bu. Ölmeseydim. Özel gücümü kullanamadım. Vuramadım. O da bana vurdu zaten. Oh. Arkadaşlar burada sesimi duyuyor musunuz? Biraz sesini açacağım çünkü. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Sesini biraz açtım. Hayır hayır hayır. Aa. Evet. Şu an biz öndeyiz. Ve eşitlik yapmak da hiç istemiyorum ama yapacağız. Turu kaybettik. Tamam. Sıkıntı yok. Özel gücümü bu hemen kullanacağım. Özel gücümü. Özel güç güzel. Çünkü ama yakından savaş yapım yapmayacaktım ya. Özel gücümü kullanamıyorum. Oha, turu kazandık. Bir şey diyeceğim ya. Bence çok iyi oynadı da. Özel gücümü orada kullansaydım zaten olacaktı. Nasıl hiç kimseyi öldüremem? Bu bir yalandır. Ben tekrar oynayacağım arkadaşlar. Bakalım hadi. Ne olacak? İnşallah kazanırız yine. Yine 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 yine. Evet. Çok hızlı yüklendi. Ama Crow'un çıkması gerçekten beni çok mutlu etti. Yani sizin heyecanımı da anlamış olmalısınız. O kadar heyecanlıydım ki yani yerimde zıplıyordum. O kadar. Oo, Max öldü. Sanki ben canını azaltıyorum, onlar vuruyormuş gibi geliyor bana. Gerçekten öyle oluyor bence. Özel gücüm neden açılmamış?
Ama özel gücü yakıyor gerçekten. Bakın öldürdüm yani bir de. Üçlü üç vurması beni daha da çok mutlu etti. Ne ben öldürdüm bu arada. Özel gücü böyle zıplıyor ya. Yani en güzel tarafı zaten o. Çok iyi. Ben bir tura daha girmek istiyorum. Neden bilmiyorum. Çünkü Crow çıkınca ben çok heyecanlandım. Bu bunu da oynayalım. Son turumuz olsun bu da. Hmm. Arkadaşlar kanalıma abone olur musunuz? Ben burada yeniyim. O yüzden şey kanalıma abone olun lütfen. Ben yeniyim ve çok az abonem var. Lütfen destekte bulunun. Bazen ay, ay oyun oldu görmedim. Bazen görüyorsunuz. Görenler oldu ama abone olmuyorlar. Like atmıyorlar. Ay, öldürmüşler bu arada. Lütfen kanalıma abone olun. Seviyorum ve yıldız oyuncuyum. Hemen bakalım. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız hani böyle şey açılımı gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz yine dediğim gibi. Beni Crow çıkması acayip mutlu etti. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir videomu. Daha sonra görüşmek üzere.